Herkese merhabalar. Shufa Glamping'in altı metrekare yeşil şişme çadırıyla sizlerleyiz. Kapalı ölçüsü otuz santime otuz santim, uzunluğu da yetmiş santimdir. Açık ölçüsünün genişliği iki metre, uzunluğu üç metre, yüksekliği de iki metredir. Toplam altı metrekarelik bir yaşam alanı sunmaktadır. Bu şekildeki tüm şişme çadırlarımızın alt tarafında kullanabilmeniz için altı metrekarelik, on iki metrekarelik, on üç nokta sekiz metrekarelik ve on yedi metrekarelik zemin brandası bulunmaktadır. Onları ayrıca temin edebilirsiniz. Şimdi altı metrekarelik çadırımızı şişirelim ve detaylarına birlikte göz atalım. Çadırın içerisinden çadırı sabitleyebilmeniz için bağlantı kazıkları, olası bir yırtılmada veya patlamada kullanabilmeniz için tamir kiti, bir de çadırı şişirebilmeniz için manuel pompa çıkmaktadır. Çadırın bir köşesinde bu şekilde çadırı şişirebilmeniz için bir adet valf bulunuyor. Bu konumdayken içerideki havayı boşaltmaya yarıyor. Kapattığınızda içeriden dışarıya hava çıkmıyor. Şuradaki kısımdan da hava basarak çadırı şişirebiliyorsunuz. Çadırı dört köşeden zemine sabitlediğinizde çadırın kurulumu yüzde seksen tamamlanmış oluyor. Çadırın ön kapısının üst kısmında bu şekilde bir şapka bulunuyor. Bunu ön tarafa sabitlediğinizde buradan akacak yağmur sularının ön yüzeye vurmasını engelleyebiliyorsunuz. Kapısı ön taraftan ve sağ sol taraftan üç tane fermuarla komple kapatılıyor. Komple kapattığınızda hiçbir şekilde içeriye hava almıyor. Kapıyı açtığınızda iç kısımda da üst ve sağ sol taraftan kapatılabilen sinekliği bulunmaktadır. Sineklik kapalı bir şekilde kullandığınızda dışarıdan içeriye böcek girmesini engelleyebilir ve çadırın havalanmasını sağlayarak içeriden dışarıyı rahatlıkla gözlemleyebilirsiniz. Çadırın arka tarafında ise orta kısımda bir adet sineklikli kapı, sol ve sağ kısmında da bir adet sineklikli penceresi bulunuyor. Kapıyı ve pencereyi açtığınızda yine sinekliklerden havalanmasını sağlayabilir ve böcek girişini engelleyebilirsiniz. Arka kapının hemen üst kısmında akşam yatarken şuradan şöyle açabileceğiniz bir havalandırması bulunuyor. Her yeri kapattığınızda çadırı akşam uyurken buradan havalandırmasını sağlayabilirsiniz. Çadırın sağ ve sol kısımlarında şu şekilde yağmur eteği bulunuyor. Bu da yağmur yağdığında yağmurun buradan süzülüp alttaki pencereye vurmamasını sağlıyor. Aynı zamanda bunları yere sabitlediğinizde çadırın gerdirme kayışı olarak da görev görmektedir. Görev görmektedir. Hatta sadece bunları çektiğinizde çoğu zaman bunları takmanıza gerek bile kalmayabiliyor. Çadırın iç kısmında ise sağ ve sol tarafta iki tane büyük boy penceresi bulunuyor. Bu P V C pencereleri açtığınızda dışarıdan içeriye çok rahat güneş ışığı alıp içeriden de dışarıyı seyredebilirsiniz.
Üst camların hemen alt kısmında sağ ve solda toplam iki tane penceresi bulunuyor. Bu sinekli pencerelerle de akşam yatarken buradan çok rahat içerinin havalanmasını sağlayabilirsiniz. Burada ilave olarak yine bir köşede, burada diğer köşede de saklama cepleri bulunmakta. Bu saklama ceplerine de eşyalarınızı koyabilirsiniz. Çadırımız dört mevsim kullanıma uygun olup zorlu hava koşullarında da kullanabileceğiniz bir çadırdır. Sobanın bacasını buradan çıkartıp çok rahat bir şekilde sobalı kullanımda yapabiliyorsunuz. Bizim bu çadır ile ilgili anlatacaklarımız bu kadar. Sizin sormak istediğiniz bir şey olursa yorum olarak yazabilir veya D M'den bize ulaşabilirsiniz.